Merhabalar, Ötekilerin Gündemi olarak e, bu haftada e, H D P'li belediyelerine kayyum atanan belediye eş başkanlarla hem e, kayyum politikalarını hem e, kazandıkları dönemlere, o döneme ilişkin yaptıkları çalışmalarına ilişkin e, söyleşilerimiz devam etmektedir. Bugünkü e, konuğumuz da e, Yenişehir Belediye Eş Başkanı Belgin Diken. E, Sayın Diken, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Seçildiğiniz günden itibaren e, tam kayyum atanana kadar kısacası yaptığınız çalışmalarınız belediye olarak e, neler yaptınız, e, onları neler söyleyebilirsiniz?
otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerini kazandığımız günden itibaren devralmamız gereken belediyelerimizi on beş gün gecikmeli, yani ayın on altısında bize verdiler mazbatalarımızı. Geldiğimiz, kaldığımız süreç on altı Nisan'da başladık göreve, on üç Kasım'da kayyum atandı. Ee, başladığımız süreçten itibaren zaten e, kaymakamların üzerimizdeki olan etkileriyle eş başkanlarımızın K Y K'lerden dolayı atıl, e, ihraç edilmiş olmalarından dolayı baskılarla başlamış olduk. Neden hani görevi beraber yürütüyorsunuz diye ve eş başkanlık sistemi üzerindeki baskılarla tekrar e, uyarıları, yazışmalarıyla, bizden üzerindeki baskılarıyla tekrar o süreç başlamış oldu. Yani kayyum bir nevi başlatıldı o süreçte. Ondan sonra yapmış oldukları e, harcamalar, tahribatlar, e, kapatılan kadın kurumlarımız, Yenişehir'e ait olan kadın kurumları, gençliğe ait olan e, yapmış olduğumuz çalışmaları orada tüketip kapatmış oldukları taziye evlerimizde on üç tane taziye evlerimiz vardı. on üç taziye evlerimizi Diyanet vakıflarına, e, yirmi yıllığına, yirmi beş yıllığına devir işlemleri yapılmıştı. Park ve bahçelerimizin çoğu devredilmişti. Milli Eğitim Bakanlığı'na yapılan bazı yerlerin Milli Eğitim Bakanlığı üzerinden devirler işlemleri yapılmıştı. Diyanet işleri üzerinden yapılan devirler devam etmişti. Yani geldiğimizde büyük bir tahribatla karşı karşıyaydık. altı aylık gibi bir süreç zaten orada geçirdik. altı aylık gibi bir süreçte kadın çalışmalarımızı, kadın müdürlüklerimizi, birimlerimizi kurmaya çalıştık. E, kooperatifler üzerinde, sera ekimi üzerinde bir proje çalışması başlatmıştık ve halkımızla birlikte mahalle çalışmalarımız vardı. Bu iradeyi e, sahiplenen halkımızla birlikte çalışmalarımızı ev ev, gerekirse mahalle mahalle aldığımız toplantılar ve halkın e, yapmış olduğu ziyaretlerle Kazanmış oldukları iradeyle al, geriye aldığımız belediyelerimize sahiplenmeye çalışıyorduk.
Daha sonra kayyum atandı. Kayyum atandıktan sonra hem seçilmiş bir eş başkan olarak hem Yenişehir ilçesinden, yani halkın tepkisi ne oldu? Sizi halkla karşılaştığınızda ve halk esnaf ziyareti yaptığınızda halkın tepkisi ne kayyumlara karşı ve halk kayyumu kabul etti mi sizce?
Ee, başta belediyede geldiğimiz süreçlerde atadığımız müdürlüklerle başlayalım. Atadığımız müdürler ve aldığımız işçilere kadar e, durmadan e, bize uyarı. İşte kaç kişi aldınız, ne yaptınız? Bu İçişleri Bakanlığı'na onay gitmesi gerekiyordu, araştırmaları gerekiyordu ve e, o araştırmalar sonucunda işçi alımı yapabiliyorduk. Sadece e, geri dönüm, dönüşümleri, yani mahkemelerle. E, evet, yerel yönetimler e, topluma riayet eden yerler olduğu için tabii ki halkın iradeleri seçilmiş bir belediye eş başkanlarımız olarak e, halk bunu tepki olarak, yani halkı yok sayan bir e, yöntemle, halkı yok sayan bir sistemle mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Bunu da e, halkla birlikte, evet belki o binalarda değiliz, belki o binaların içine kayyum atanmış olabilir ama biz kesinlikle halkımızla birlikte çalışmalarımızı yürüttük ve bu süreçte mahalle mahalle gerekirse, ev ev gerekirse halkımızla birlikte bu süreci değerlendirip ve seçime kadar götüreceğiz. Biz halkın iradesiyiz ve halk bunu böyle bildiği için asla kendi seçmiş olduğu iradesiyle birlikte bugüne kadar yapmış olduğumuz tüm çalışmalarda yanımızda olmaya çalışmış ve gayret edilmiş bir halkımızla, toplumumuzla, irademizle birlikte bu sürece götürüyoruz.
Peki Sayın Diken, yani parti olarak sürekli kayyum politikasını zaten eleştiriyorsunuz. Yani siz hem bir seçilmiş bir eş başkan olarak kayyum politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve sizin yerinize atanan kayyumun Yenişehir'de yani hem tepkiler dile getirdiniz de neler yapmış, neler yapmamış ve sizin projeleriniz ve önceki eş başkanlarınızın yaptığı çalışmaları, yani üstüne bir çalışma yapıldı mı sizce?
Evet, kayyumlar adı üstünde kayyumlarla gel- geldiği için bizim yaptığımız projeleri zaten geldikleri gibi tahribatlar yarattılar, yok etmeye çalıştılar. Kadın olsun, gençlik olsun, genel olsun yapılmış olan bütün çalışmalarımızı yok ederek, kapatarak, işleştirerek bitirmeye, tüketip bitirmeye çalıştılar.
E, yapmış olduğumuz projeler bazında hani e, taziye evleri yapmıştık. Onların çoğunu zaten kapatıp halka bir hizmet birimi, bu halka hizmet olan alanların çoğunu kapatıp Diyanet Vakıflarına devrettiler. Yapmış oldukları çalışmalar Yenişehir'e ait olan bütün e, bir yer olarak söyleyeyim, makine ikmal yeri duyduğumuz kadarıyla alanlar, onu da satışa çıkarmışlar. Yani Yenişehir Belediyesi'ne ait resmi yerlere satışa çıkarmışlar. Yani Üçkuyular olsun, Şilbe olsun, yapılan kendi çıkardıkları e, alanlarda kendi resmi gazetelerinde, kendi resmi sayfalarında ilana çıkarıp satışa sunmaya çalışıyorlar. Ee, yani büyük tahribatlar yarattılar. Halkla iç içe değiller. Sadece kendi atamış oldukları, resmi getirmiş oldukları müdürlüklerle kendilerini yönetmeye çalışıyorlar. Halkın iradesini yok sayan, yani halkla iç içe olmayan bir e, sistem gücüyle Yenişehir'i e, çalışmalarıyla, yani yaptıkları çalışmalar sadece hani çıkıp bir halkla, bir mahalleye, bir eve maalesef bir halkla e, ve bu e, halkımızın iradesine yok sayan bir e, kayyumdu zaten. Bunu halkla birlikte sürdürebilecekleri hiçbir alan, bir çalışma göremedik.
E, Sayın Diken, son olarak neler söylemek istersin?
E, son olarak halkımızla birlikte, e, evet belki atamış olabilirler, kendi halkımızın iradesini yok saymış olabilirler ama mücadelemiz halkımızla birlikte devam etmektedir. E, mahalle mahalle olsun, ev ev olsun, kadınlarımızla birlikte, gençlerimizle birlikte irademize sahip çıkarak bundan sonraki seçimlerde de tekrar belediyelerimizi geri alarak kalan, kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam edeceğiz.
E, Sayın Diken, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, imza günümüze hoş geldiniz hepiniz. E, bugün e, Diyarbakır'da kitabımızın ilk imza gününü e, kırk kadınla söyleşi yapmıştık.
Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, girişte de selamlama yapıp aslında e, sanıyorum dedim, buradaki herkes Kürtçe bilmiyor, o nedenle Türkçe devam edeceğim dedim. E, evet, Kadınların Yüzyılı kitabını imzalamak üzere e, bir aradayız, bir imza e, gününde. E, doğrusu girişte Hamza Bey de söyledi, maalesef dört arkadaşımız cezaevinde. E, biz onlara tutuklu değil, rehin diyoruz. Siyasi rehineler. E, A K P, M H P iktidarının e, bu dönemde e, Yeni bir konsepti, saldırısı, e, baskıcı otoriter sistemi, siyasetçileri, demokratik siyaset yürütenleri rehin alma yöntemleriyle aynı zamanda devam ettiriyor. E, maalesef şu anda da e, bazı kadın arkadaşlar adliyedeler. E, bizim de yüreğimiz onlarla birlikte. E, sanırım altı arkadaş e, tutuklandı. E, yirmi dört kadın arkadaşımız e, iki gün önce gözaltına alındı. Hem de tek bir sebeple, kadın mücadelesi yürüttükleri sebebiyle. Ama kitapla ilgili küçük bir şeyler söyleyeyim. Kadınlarla ilgili tabii ki yapılan her çalışma çok kıymetli. Çünkü <coughs> kitapta siz de göreceksiniz. Toplumun çok farklı kesimlerinden, farklı siyasi bakış açılarından, farklı kimliklerden, farklı meslek alanlarından e, ve siyasetçilerden kırk kadının aynı sorulara verdikleri yanıtları göreceksiniz. Bu yönüyle aslında çok önemli. Bakış açısını da ortaya koyuyor olacak bu e, söyleşiler. E, Hamza Bey hakikaten iyi bir iş yapmış bir erkek olarak. <laughs> Öyle diyeyim. Erkeklerin kadın mücadelesinde yer alışı da tabii ki mutluluk verici. E, biz erkeklere karşı değil, erkekliğe karşı mücadele ediyoruz. Eril sisteme karşı mücadele ediyoruz. Erkek egemen sisteme karşı mücadele ediyoruz. Bu yönüyle tabii ki bir erkeğin, bir basın mensubunun aklına gelmesi de böyle bir ön yargımız da yok. Onu da ifade etmiş olayım. Sonuçta önemli olan neticedir. Bu kitabın ortaya çıkışıdır. Zevkle okuyacağınıza eminim. İsimlerin hangi konularda neye nasıl cevap verdikleri bazen sizi şaşırtacak, bazen benzerlik belki hoşunuza gidecek. Bazen açı göreceksiniz belki ama bence büyük oranda hepsini okuma şansım olmadı. Gördüğüm kadarıyla kadın kimliğindeki müştereklik, ortaklık öne çıkacaktır. Yani kadınların dili, kimliği, inancı, kültürü ne olursa olsun kadın olmaktan kaynaklı yaşadıkları sorunlarda çok büyük bir çakışma var. Yani aslında Kürtsek de, Türksek de, Aleviysek de, Sünnisek de, Hristiyansak da, e, Lazsak da, Çerkessek de, Arapsak da kadın kimliğimizle o e, sistemden, e, erkek egemen sistemdeki baskının muhatabı oluyoruz kadın kimliğimizle. Ha, bazen bu e, kimliklerin çoğalması neticesinde şüphesiz baskılar da katmerleniyor. Mesela Kürt kadın olmak E, ayrıca Kürt kimliğinizden dolayı da baskıya uğruyorsunuz, ötekileştiriliyorsunuz. Ama kadın kimliğinizde, Kürt ve kadın kimliğinizde iki defa e, ek bir baskı oluyor. Bir de Aleviyseniz vay halinize. Hani ayrıca bu sefer inanç sebebiyle ayrıca bir baskı oluşuyor. Ama kadınların ortak paydası kadın cins kimliğine yönelik tabii ki ayrımcı, ötekileştirici e, yaklaşımlardır. Ve biz kadınlar bunu kırmaya, özgürleşmeye, eşit ve özgür yaşamı birlikte kurmaya kararlıyız. Umarım bu kitapta buna vesile olur. E, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Beştaş'a teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi de Sayın Özer.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, zaten e, Meral Hanım birçok şey değindi. Kitaptaki birçok konuyu konuştuk. Maalesef ki Türkiye'de, yani aslında dünyanın her yerinde kadın olmak çok zor, eril zihniyetten dolayı. Ama Türkiye'de ayrıca bir zor. E, siyasette kadın olmak çok zor. E, Türkiye'de kadının maalesef e, bir e, sanatsal etkinlikte, kültürel alanda, her alanda kadını bir aksesuar olarak görüyorlar. Kadın gerçek e, toplumda gerçekten hak ettiği yerde değil.
Herkese merhaba diye başlayayım. Hakikaten e, güncele dair belki söylenecek çok şey var ama Meral Vekilimiz e, çok kısa özet e, şekilde sundu. Çok fazla belki girmeye gerek yok. Ama bu kitap vesilesiyle e, bir e, ikili çelişki mi diyelim, aslında çelişki değil, gerçeklik, hakikat mi diyelim bilemiyorum. Bir yandan kadınların yazmak üzerinden özgürleşmesini konuşurken bir yandan maalesef kadın tutsaklığını da e, konuşarak devam etmek zorundayız. E, tabii ben biraz kitapla ilgili artık hani <laughs> belki konuşayım. E, pandeminin başlarıydı sanırım. E, Hamza arkadaşımızla tanışmıyorduk da. E, sadece bir e, online e, birkaç soru üzerinden hani cevaplama olanağım oldu sorulan soruları. E, ve e, o dönem açıkçası bunun kitaplaşacağını düşünmüyordum, <laughs> beklemiyordum. E, ve e, o zamanlar e, siyasette de yer alan bir arkadaşınız da değildim. E, sendikacı kimliğimle cevaplamıştım o soruları. Teşekkür ediyorum.
Kadınların Yüzyılı kitabımız, dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincileştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin Gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara dört düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık.
Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve L G B T İ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan kırk kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti. Sorduğumuz bu dört soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği, çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor. Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler, erkekler, erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.